Allahu Ekber.
Abi kıble bu taraf. Orada namaza durulmaz.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Ruhu için El Fatiha.
Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rab, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, sana yalvarıyoruz. Allah'ım, Allah'ım, ne olur huzurundan bizi boş gönderme ya Rabbi. Sen ki bizim Rabbimizsin, alemlerin Rabbisin sen Allah'ım. Ancak ve yalnız sana kulluk ediyoruz. Kula kul etme ya Rabbi. Kul kapısında bekletme ya Rabbi. Nimeti de, rahmeti de, cenneti de, yardımı da senden diliyoruz. Bizi muhtaçlara muhtaç etme ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, bütün ölmüşlerimizin ruhları için, hasaten şu anda musallada bulunan, hayatını çalışmaya, üretmeye adayan merhum Kemal Zorlu Beyefendinin ve merhume Saffet Var Hanımefendinin aziz ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Müteallik haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Allah taksiratlarını affetsin. Buyurun.